Evet arkadaşlar, Blitz Royale'e yeni The Walking Dead güncellemesi gelmiş. Bu arada elinde neden telefon var ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bugün yeni Blitz Royale'deki <coughs> güncellemeyi göstereceğiz.
Konuşamıyor.
The Walking Dead güncellemesini. Taha da The Walking Dead'i çok sevdiği için Negan kostümünü giydi ve aldı kendisi şimdi.
11 sezonu 10 kere bitirdim.
Çaktırma, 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 çaktırma.
11 sezonu 7 kere bitirdim. Şakası.
5 ay önce aldığını sakın çaktırma. Evet arkadaşlar, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. 2000 lira süper teşekkür attıktan sonra babanızın kredi kartı numarasını da yorumlara pardon. Hazırsınız, başlayalım.
Az önce pantolonuma sıçtım.
Oo, arkadaşlar bakın ne çıktı. Ta Bey bakın ne çıktı.
Oo!
Arkadaşlar bu bir pompalı tüfek. Oha, çok iyi. Kanka çok güçlü.
İşte o hani şeyin The Walking Dead'in geldiği sezon geldi demiştim ya. O.
Kanka bak bir kere atıyorsun ya. Vurduktan sonra 3 kere patlıyor.
Aynen. Çok iyi değil mi?
Efsane aga. Dur bir daha kullanacağım arkadaşlar ben bunu. Bunu bir kadar uzaktan sıkmak gerekiyor. Çünkü yakından sıkarsak büyük ihtimalle biz ölürüz.
Şimdi beni burada deşebilecek biri yok.
Uf, çok güçlü aga. Aşırı güçlü aga ya. Ah!
Ne kadar güçlü o kadar iyi. Ne verdi?
Minigun çıktı da minigun çıktı bana, ben attım.
Verdi. Tam minigun işe yaramaz ya.
Ve ilk sezonlarda gelen minigun kötü. Orada birisi var. Bas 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 bas, ben topukluyum. Yavaştan. Hayır. Çok büyük ihtimalle bu gerçek oyuncu. Büyük ihtimalle zaten öyle de. Ben kaçmak lazım benim. Şu alandan çıkmak için uğraşıyorum yarım saattir.
Kanka biri birine sanki 3 kere şaplak atıyormuş gibi sesler yankılanıyor lan. Aha, hadi.
Birisini indirdim galiba.
Aa, Negan'ın sopası çıkmış. Negan'ın sopası çıkmış. Adam beni 3 vuruşta indirdi.
Hadi! Kaç!
Kanka adam sopayla beni 3 vuruşta indirdi. Bak düşün, kalkanım her şeyim full, 3 vuruşta indirdi. Normal vuruşta. Ananı avradını.
Birisi çok iyi oynuyor, bir adam. Bir takım. İki kişi var. Onlar efsane oynuyorlar.
Kanka sen bilirsin belki bu The Walking Dead güncellemesi ne zaman gelmişti? Kaçıncı şey chapter?
Güce baksana. Gücü görüyor musun?
Evet.
Şuna ineceğim. Belki Negan'ın sopası çıkar.
Zor.
Neyse bu da işime yarar.
En azından iyileşme yani eşyası çıktı.
Aynen. Oo, 2 ve 1 kaldım.
Hayır, ölme. O ya hızlı pompalı kullanıyor ya.
Ya kanka ben bunları hatırlıyorum. Bunlar beni zorlayanlar işte. Neyse arkadaşlar bir tur daha atalım zaten bir süre olduğu için 50 tur bile atabiliriz. Bir sonraki tur.
<laughs> Oyun başladı.
Başladı evet biliyoruz. Biz sizin gibi mal değiliz tabi. Aa, Negan'ın sopasıyla başladık.
Oha.
Aha.
Hell yeah.
Negan'ın sopasını kullanacağız.
Hell yeah.
Hell yeah. Negan sopası time.
<laughs>
<laughs> Ha, her şeyi vurarak gideceğim böyle.
Şans. Kanka baksana bir. Bak vuruşa bak.
Aa, sağ klikle vuracağız. Bir dakika bir dakika, sağ klikle deneyeceğim.
Gel gel gel. Ya olmadı.
Bir dakika sağ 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 sağ.
Ama ne yapacaktın lan?
Ya. Şunu yapacaktım. Ha bir dakika kanka. İzle izle. Bir dakika şunu alacağım. Bir dakika.
Tamam tamam izliyoruz Yekta Bey.
O da 75 vuruyor.
Güzel değil mi?
Tekte.
Evet. Güzel değil mi?
Ha.
İndirdim. İndirdim, diğerini de indirelim. Diğerini de indirelim.
Nice.
Tamam bence 3 vuruşta 75 vurmuş çok iyi ya.
Hayır tek vuruşla 75 vuruyor oğlum.
He. Yok yok 3 kere vuruyor ya indirmesi. Adam indirmesi.
Ha efsane. Kanka sal.
Dans alıyorum.
Of. Bir de şu sağ klik olayını denemek istiyorum. Anan. Pardon.
<laughs>
Biraz korktum. Aa!
Ha ne yapıyorsun biliyor musun? L2'ye basılı tutuyorsun. Gerçi sen L2 değildir o.
Biliyorum biliyorum.
L2 değildir de.
Sağ klik sağ klik biliyorum biliyorum. Ben denedim. Şimdi kanka bir tane daha adam bulacağım. Onu da sağ klikle öldürmeyi deneyeceğim. Hayır!
Ne oldu?
Ben kamera modunda kalmışım. Oyunu göstermeyi unutmuşum. Pardon.
Aa senin kafanı.
Aa!
Yekta Bey yayını ayarlıyor.
Arkadaşlar ben bir önceki elde arkadaşlar kamerayı falan da göstermeyi unutmuşum. Zaten öldük. O yüzden yarıda kestim. Şimdi bir sonraki maça geçeceğiz ve Negan'ın sopasını bir daha size göstermek istiyorum. O yüzden çıkana kadar kat atacağım. Bu videonun editlemesi videonun 8 katı sürecek. Bu yüzden like at. Yoksa evini bulur yatağının altında uyurum.
<laughs>
Ve uyandığında çok kötü şeyler yaşarsın. Arkadaşlar maç başlamış. Biz fark etmedik.
Bilmiyorum.
Negan'ın sopası gelmedi. Abi ben çıkmadı diye video kaydını kesmiştim. Şeyden çıktı, sandıktan çıktı.
Kaç! Anan. Gel gel gel. İzle izle izle. Ay eyvallah bu arada. Kanka bir dakika salsana.
Tamam.
Gel ağzıma düş. Armut piş. Ağzıma düş. Ben sağ klikle vur.
Kanka.
Kanka bir dakika bir dakika.
Al. Oh.
Pardon pardon, biraz sinirlendim. Pardon.
Aynen aynen. Çok pardon.
Aga çok mutlu oldum ya. Ben çıkmadı diye şey kaydı kesmiştim. Bir sonraki el açacaktım. Baktım sandıktan çıktı.
Hı.
Tek maç içinde iki mitiği de bulmak istiyorum. Şimdi bir dakika şunu da bir açalım. Belki buradan da o mitik çıkar. Çıkmadı.
Mesela kanka hani şu şey bir tane silah vardı. Neydi lan? Neydi o silahın adı? Hmm,
Aman bir dakika kanka.
hani bir tane tabanca vardı. Deagle miydi? Neydi?
Deagle Deagle ağır tabanca.
Aynen. Aynen o Rick, The Walking Dead'in güncellemesinden Rick Grimes'e göre mi geldi yoksa başka bir şeye göre mi geldi tam bilmiyorum ama
Ya!
abi abi
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bot bulursan yani bot gibi oynayan böyle vuramayan adamlar bulursan bana haber ver. Ben şu sopayı videoda göstermeye çalışıyorum ya. Göstereyim.
tamam. Şurada adamlar var.
Tamam gel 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 gel. Bot değil bu bot. Aa sopa vs sopa vs aldım. Kanka bir sopa daha var, gel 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 bunu al.
Bende sopa var.
Nigger'ın sopası var mı sende? Varmış evet. <laughs>
Gelsene dur sana vurunca ne olacak? Gel gel.
Kanka hayır hayır bir dakika.
Deneyeceğim.
Vurulmuyordur. Şey arıyorum kanka. O diğer mitiği de arıyorum da bir yandan.
Dur. Lan gel artık. Oğlum bu L2 ile vurmuyor ya.
Kanka. Aynen aynen vurulmuyor ya. <coughs>
Lan dur.
L2 ile vurmayı deneme.
Bu kanka L2 tek atıyor.
Oha. Oha bir tane daha çıktı.
Yemin ederim. Bu yüzden tutturması zor.
Oha direkt tek mi atıyor? Full.
Aynen bildiğin tek atıyor.
Kaç vurdu? Kaç vuruyor? Bir dakika deneyeceğim.
Kanka resmen tüm canı her şeyi götürüyor kalkanı bile.
Ya kaçma. Bir dakika kanka sal bana. Aa, çok vurdu.
Tamam salıyorum. Bekle. Bak 180 vuruyor.
Oha bayağı iyi vuruyor. Bir dakika. Yes be! Oğlum iki mitiğini çıkarttım tek başta.
Bir tanesini öldürdüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki mitiğini bu şekilde tanıtmış olduk. Şimdi keyfi maçlara yavaştan geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, keyfi maçlara geçtik ama yine de bu arada güncellemeyle alakalı olacak ve yine aynı silahları bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım daha atlayalım yavaştan, ne gelecek elimize? Kötü silahlarla başladık. Ben bunları direkt atıyorum çünkü yani kullanacağımı da sanmıyorum. Aa, burası yeni eklenmiş kanka, hapishane burası The Walking Dead'den birisi bir yer mi?
Aynen. Rick Grimes'i şey. Kanka ne biliyor musun? Neydi ya?
Evet.
Şimdi spoiler vermiş olacağım amına.
Ver ver, istediğin kadar ver.
Neydi bu?
Aa, ömrüm boyunca izleyeceğimi hiç sanmıyorum çünkü.
Kanka hatırladığım kadarıyla dördüncü ya da üçüncü sezonlarda bunlar şey gidiyor. Geçici olarak, geçici sığınak olarak hapishaneyi kullanıyorlar.
Ha. Rick Grimes.
Hatta Rick orada karısı doğum yaparken bebeği kurtuluyor ama Rick'in karısı ölüyor.
Ha. Baya bir harabe bir yer gibi duruyor. Keşke böyle
Gerçi bebeği de ondan değil yani. Bebeği de ondan değil. Direkt, direkt şeyin attığı şerefsiz karısını sikmiş.
<laughs>
Bir de Rick'in en iyi arkadaşıymış.
Aga hayatımın spoilerını aldım, bu videoya şey koyacağım eğer editlemekle uğraşırsam. Ki büyük ihtimalle uğraşacağım.
<laughs>
Ama itlik olsun diye söylemeyeceğim. Uyarı koyacaktım, spoiler uyarısı diye. Ama itlik olsun diye koymayacağım o uyarıyı.
Allah kahretsin, sakat kaldım. Adam basınçlı pompalıyla oynadı bana.
Hadi hadi sopayı ver oğlum. Ver sopayı.
Kanka adam basınçlıydı oynadı. Bana bastı.
Okey, sıkıntı yok. Oğlum güce bak.
Kanka mükemmel silah o ya.
Ben bayağı beğendim. Çok güzel olmuş bu arada yeni gelen silahlar. Hapishane yeri de fena değil.
Ama bu gelen elindeki silah Negan'ın kullandığı silah. Bir de sopa da Negan'a ait. Yani bu iki silah bildiğin. Hatta biliyor musun şeyde neydi? The Walking Dead'de Trevor'ın seslendirmeni oynuyor.
Ya.
Aynen. Hatta Negan'a karşı geldiği için Negan onu öldürüyor. Aylaklardan birine çeviriyor.
Zombi mi?
Aynen bildiğin.
<laughs> O adam ben kanka zombi değilken görsem de korkarım bu arada. Trevor'ı seslendirmeli ya.
Kanka ne yapıyor biliyor musun? Kanka ne yapıyor biliyor musun? Şey diyor. Biliyoruz ki burada en çok kadınları etkileyen adam benim diyor.
<laughs>
Ondan sonra diyor ki artık buranın birinin yönetmesi gerekiyor diyor. Negan'a bir yumruk yapıştırıyor. Sonra bir bakıyor, bir bakıyoruz başka bir sahneye geçiyoruz. Şey Negan şey Trevor'ı paramparça etmiş. Hatta onun üstüne direklere şeylere bağlamış.
Ha. Kan bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Al.
Ananı ya, ben bu silaha birazcık alışamadım ya. Ya bu tarz silahlara alışık değilim. Patlayıcılı mamut gibi. Hem de basınçlı gibi bir şey.
Ama bu silah patlaması mükemmel be.
Mükemmel de kanka yani patlayıcılı pompalı şey patlayıcılı mamutla şey gibi. Basınçlı pompanın karışımı gibi bir şey bu. Hayır yapmayın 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 yapmayın.
Aynen aynen. Hatta bir tane Battle Royale şey gelmişti. Neydi? Pompalı gelmişti bir tane. Sürekli tak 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 diye patlatıyordu. Hayır!
Ya aga sopa <laughs> sopa sopa.
Sopa!
Evet. Aa boynum ağrıdı neden bilmiyorum. Dik durmak lazım.
Benim de her gün.
Sen hasta yatağında oynuyorsun oğlum bak. <laughs> Hasta değil bu arada arkadaşlar.
Aa, sırtım ağrıyor.
Annesi bir ameliyat geçirdi. Onun yatağına çöktü. Doğruya söyleme pezevenk. Yatakta oynuyorsun.
Ne yapayım? Ne yapayım? Nerede oynayayım? He, aman koyayım.
Koltukta da oynayabilirsin.
Koltuk karşısına yatağa şeye uzak. Televizyona uzak.
Ya <laughs> siktir gitti aynı hizada ya.
Siktir lan, ne haini bize. Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Küfür etme. Ya ya.
Bir dakika.
<laughs>
<laughs>
O hayvan herif.
Sevmediğim insan, ben sevdiğim insana da bu kadar küfür ederim ki. Masum melek bir insanım ben. Acaba kanka şey, The Walking Dead'in hani biliyorsun şey yeni sezonu gelecek. Bilmiyorsun gerçi de.
Gelecek mi? Hiçbir şey bilmiyorum.
Yeni sezonu gelecek. Eğer Fortnite buna karşılık şey yaparsa, güncelleme getirirse yani yeni bir The Walking Dead sezonu Simpsonlardan sonra görebiliriz bence.
Keşke Battle Royale'e böyle bir güncelleme gelse ya.
Bu Battle Royale geldi. Hani The Walking Dead silahları sezonu falan geldiğine göre Battle Royale'de gelmiştir herhalde.
Şu anda Battle Royale'de yok ama.
Yok, şu an yok.
İşte yeniden Battle Royale böyle bir şey getirse çok güzel olur.
Düşünsene yeniden de Negan'ın sopası.
Of. Ya bir şey söyleyeceğim ama <coughs> işte kanka sopayı biraz yavaş yani.
Hı.
Yeniden de çok bence uyumlu değil.
Kanka yavaş tutturması çok zor.
Aynen aynen. Yani yeniden de bence biraz güçsüz olur. Ne bileyim. Garip olur ya.
Kanka aslında onu tutturması şey olsa diyelim ki hani tutturabiliyorsan sıkıntı yok. Yani o tutturabiliyorsan sıkıntı yoktur. Yani doğru zamanı bekliyorsun.
Kanka yani böyle kazma kadar hızlı savurabileceğimiz bir şekilde olsaydı çok iyi olurdu.
O çok iyi olurdu.
Hangi Yusuf yine o Roblox oyunu oynuyor.
Biliyorum biliyorum. Bizim akşam randevumuz var Yusuf'la.
<laughs> Yemeğe çıkıyorlar.
Yok yok. <laughs> CS oynayacağız. CS randevumuz var bizim.
<laughs> Özel randevu. Kötü maç.
Ya bir şey söyleyeyim. Bu Negan'ın sopasını tuttuğumuzda bari böyle koşarken falan daha hızlı koşma falan olsaymış daha güzel olmuş böyle.
Bana aslında o filmle alakalı değil de Fortnite'la alakalı o ya.
Şey. Aynen aynen ya, böyle şey farklı bir koşma stili falan getirsen ya, bu çığlığın bıçağı tarzında. Çok daha güzel olmuş.
Tam normalde hatta şey yapacaklardı normalde.
Oğlum.
Nasıl desem ne yapacaklardı ya? Kanka neyi?
Gel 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 gel.
Ya. Öldür şu adamı, yala şu adamı.
Arkasındayım.
Takipteyim patron.
Takipteyim patron. Ah! Ay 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 ay.
Yanlışlıkla. Yanlışlıkla tüm binayı yıktım. Bir daha var.
Nerede?
Şura.
Aldım. Bir daha var.
Başka kim var? Başka kim var?
Gel lan.
Başka kim var? Aç kapıyı. Kapıyı aç. Aa Yekta seni çok seviyorum. Pompalın çıktı.
Aa balık.
Ben balığı almıyorum. Balığı kutsuyorum.
Aa! Aa iki kişiler.
Geliyor.
Git lan. Bir dakika.
Ölme.
Kanka bir dakika, balıkla alacağım. <coughs>
Allah!
Kanka bir dakika, hepsi ikisini de.
Allah!
Balıkla aldım. Güzeldi. Evet arkadaşlar, güncelleme videomuz bu. Lan. Evet arkadaşlar, güncelleme videomuz buraya kadar da, videoyu tamamen buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize hoşçakalın. Bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar da benden. Bay bay. Birazcık karanlık görünüyorum. Biliyorum.
Yara, ora.
<laughs>